Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Şakir kitaplarını tanıtacağız. Evet arkadaşlar, Nilo'nun da dediğine göre bugün tüm Kral Şakir setini tanıtacağım, setimi. İlk önce birincisi tek kişilik dev orkestra arkadaşlar. Macera devam ediyor var. Bu da ikincisi arkadaşlar. Anlatsam film olur da üçüncüsü arkadaşlar. Burada yazdığı için biliyorum ve sıralama yaptım. 4 4. Bu da Hayat Kısa Filler Uçuyor var. Bu da dördüncüsü. Sıralama 2'ye geçiyorum. Dostum bu çok havalı 5. Gördüğünüz gibi. Durumlar karışık. Çok güzel bir kitap bu seride arkadaşlar. Çünkü böyle şurada gösterdiği gibi hem poster çıkıyor. Bu arada mor bir fil gördüm sanki de çıkıyor. Hem poster veriyor hem de buna böyle kapağına tuttuğumuzda bir de bazı sayfaları var. Açtığımızda tuttuğumuzda çok güzel içinden sanki çıkıyorlarmış gibi oluyor. Bu da altıncısı. Mor bir fil gördüm sanki de yedincisi arkadaşlar. Bu da son olarak Macera Adası da yedincisi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Şakir'in kitaplarını tanıttık. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.